Normal IMAX salonlarda 2K netliğinde görüntü izlerken bu salonda 4K netliğinde görüntü izleyeceksiniz. Aynı zamanda normal IMAX salonlarda surroundlardan standart sesler alırken bu salonda 12+1 ses sistemiyle benzersiz bir ses alacaksınız. Bir yapımcının filmi çekerken seyirciye şu sahnede şöyle hissettirsin dediği her şeyi bu salonda izleyebileceksiniz. Onun haricinde fark ettiyseniz Süpermenimiz de doğrudan bize bakıyor. Film umuyorum ki çok güzel olacak, beğeneceksiniz. Size bir de küçük bir sürprizimiz var. Süpermen özelinde CBC Yayıncılık sizin için dünyayla aynı anda çıkacak olan 22 Temmuz'da çıkacak bir çizgi roman gönderdi. Bu çizgi romanları da şanslı koltuk şeklinde yaptık. Koltuklarınızın altına bakarsanız kime denk geldiyse çizgi romanlarınız hayırlı olsun. Çizgi romanlarını alan şöyle bir kaldırabilir mi? Efendim iyi günlerde kullanın. Gösterimimiz başlıyor. Hepinize iyi seyirler dilerim. Umarım filmden de salondan da memnun kalırsınız. İyi seyirler.